Evet, şimdi FisherPrice ana kucağına aldık ve kurulumu yapacağız. Şunlar şöyle ayak gövdeleri. Bu ayaklarını sabitleyeceğimiz altı. Bu da aynı şekilde ayaklarını sabitlememiz için bir parça.
Bu da bunu sallayan aksam.
Yani asıl kısmı pilleri zaten aldık, taktık.
Yani buradan bu şekilde çalışıyor.
Bu da zaten oturtma kısmı. Bunları şimdi beraber kuralım.
Umarım.
Şöyle, bunlar şu şekildeyken şöyle kilitliyoruz zaten. Evet. Şöyle şu hale getirip. Bunlar bu pozisyona geldikten sonra şu parçayı birbirine monte ediyoruz.
Zaten buralarında girmesini kolay sağlayan bir aksam var. Bu şekilde soktuğunuz mu? Duruyor. Evet.
Evet, bu şekilde şimdi tamam. Ayaklarının sab şeyini takalım. Evet. Bunu bu şekilde geçirdikten sonra böyle bırakmıyoruz. Şu alt kısımlarını buralardan civatayla sabitliyoruz. Yanına zaten civatanı göndermişler.
Bu şekilde sağlam oldu.
Şu an iskeleti tamam. Zaten kurulumu çok basitmiş. Yani biz biraz çözene kadar tabii şey oldu. Şimdi şu şekilde şu uçlarını görüyorsunuz. Bu uçlarını bu e, ana kısımdaki şuradaki deliklere geçiriyorsunuz. Gene çıt diye ses gelir. O şekilde de oturmuş olur. Evet, oldu.
Sağlam bir şekilde oldu.
Şimdi oturma ünitesini sabitleyeceğiz. Bunlar da şu şekilde. Şimdi şöyle biraz çevirelim. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Şuralarında birbirini tamamlayan araçlar var. Boşluklar yani. Şöyle şuradan da şu şekilde şu kısmına şu kısımlarını birbirine denk getirip yine civatayla sabitleyeceğiz.
Bu şekilde kurulumumuz bitti.
Evet, bu zaten bu şeyini, pedini falan biz geçirmiştik. Bu deliklerinden.
Sadece şu üstlerinden geçirmek kaldı.
Aynen, onlar bu taraftan sabitleniyor tekrar.
Şuralarından bu şekilde sabitleyelim. Şu diğer tarafını sabitleyelim. Sağlam olsun en azından ki. Şunlar falan çok güzelmiş ya bu arada. Ben bayağı sevdim.
Bu şekilde şimdi kurulum bitti. Zaten tanıtım videosunu ayrı çekeriz. Ee, bir de katlamasını çekelim. Tamamdır. Bunun için ekstra şimdi e, şey var.
Burada böyle sallanmasını istemiyorsunuz eğer şu şekilde şurada şu şekilde kaldırayım. Şurada kilidi var. Bunu cırttı zaten burası böyle. Buradan bu şekilde şunu soktuğunuz zaman kilitlenebiliyor buradan. Ve sallanmasını engelliyor iple. Aynı şekilde şu şekilde bastığınız zaman da çıkıyor. Ya bunun için çok hani güzel aslında. Sadece bu yeni doğan bebekler için biraz şey. Alt tarafını
Çok böyle dik pozisyon, yani oturur pozisyon olarak görünüyor. Ee, bunun için altından yastıkla destekleyebilirsiniz. Ya da tam böyle yatma pozisyonu ayarlayabilirsiniz. Ucunu sabitleyip. Bu şekilde bir ürün. Bir de katlamasını yapıp videoyu kapatabiliriz.
ama sallaması falan açacağız ya. Deneyelim. Ya biz de ilk defa deniyoruz bu arada.
Neyse, aç.
Açtım şimdi şuradan şu şekilde açtım. Şurasında kırmızı düğme var. Yukarı ettiğin zaman açılıyor. Ve şurada kademeli kademeli sallanma şekli var. İlk defa deniyorum ben de sizinle birlikte. Küçük küçük sallanıyor şu an. Arttırayım pek kademesini şu şekilde. Güzel bir şeymiş ya. Ben bile hani oturasım geldi şu an. Bu şekilde sallanıyor. Buradan da müzik veriyorsunuz.
Bu en hızlı ayarı mı?
Aynen. Şu an en hızlı ayarı bu. Görüyorsunuz da siz de zaten. Şu şekilde. Şuradan da müzik sesini yükselteyim. Müzikler de güzelmiş ayrıca. Değiştirelim mesela. Bu doğa sesleri falan da veriyor. Şimdi orman, kuş, yağmur falan sesleri de veriyor. Şu an kuş sesleri geliyor. Siz duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama.
Sallanmasını kapatayım. Ayrıca bir de titreşim varmış. Ve evet var. Şu an titriyor hani kendisi. Belki de şunlardan falan fark ediyorsunuzdur.
Şöyle biraz daha yakın çekimle gösterebiliriz.
Yani şurada zaten, zaten titriyor şu an. Müzik bir değiştirdi mesela.
Titreşim yüksek mi, normal ayar mı?
Titreşim tek kademe. Aynen. Titreşim tek kademe. Yani böyle çok da şey değil yani. Çocuğu rahatsız edici bir titreşim değil. Hani aksine böyle hani hoşuna gidici bir titreşim bence. Bu da yeni çıkan bir ürünmüş zaten. Fisher Price'ın. Bu şekilde sallanmasını açtığımız zaman da başlıyor sallanmaya. Yani hem böyle titreşim hem sallama hem müzik, üçü aynı anda çalışabiliyor. Yani titreşimde sallama. Masaj aletinin daha güzel şu an bence bu. Büyüğünü falan yapsalar biz biliriz herhalde. Yani ürün güzelmiş.